Sosyal bağlantılarla, heyecan verici toplantılarla ve paylaşılan kahkahalarla dolu bir dünyada bir insan nasıl bu kadar yalnız hissedebilir? Dışarıdan her şey harika görünse bile devam eden boşluk, dışarıda eksik olan şeylerden ziyade içimizde kaybettiğimiz şeylerin bir işaretidir. Ya bu ayrılık hissi, yetersizliğin bir işareti değil de, daha derin bir benliğin yeniden bulunmak için yalvaran acil bir çığlığıysa? Hiçbir kalabalığın içinde, belki de canlı bir kutlamada veya aile yemeğinde ama yine de bir şekilde kopuk hissettiğiniz bir an oldu mu? Bu, arkadaşlık veya insan sıcaklığının eksikliğinden değil, ruhu ağırlaştıran ama başkalarına görünmeyen sessiz bir boşluktan kaynaklanıyor. Bu, fiziksel izolasyonun yalnızlığı değil, sosyal ilişkilerin yüzeyinin arkasında gizlenen varlığın, tanınmayan özünün yalnızlığıdır. Bu boşluğu doldurmak için çabalıyoruz. Dışarıdaki gürültünün içimizdeki sessizliği bastırması umuduyla daha fazla başarı, arkadaş ve eğlence peşinde koşuyoruz. Ancak gerçekte dışarıya ne kadar bakarsak bakalım boşluk devam ediyor. Etrafımızdaki herkes varken yalnızlığı nasıl açıklayabiliriz? Bu diğer insanların eksikliğinden çok kendimizle olan kopukluğumuzdan kaynaklanıyor. Susuzluğumuzu giderecek suyu bulamamak, okyanusun ortasında olmak gibidir. Bu sessiz acı, bir kusurdan ziyade kendini incelemek için içsel bir çağrıdır. Sosyal normlara uymak ve kabul görmek için küçük yaşlardan itibaren gerçek benliğimizi gizlememiz öğretilir. İster çocuklukta, ebeveynlerimizin onayını kazanmak istediğimizde, ister ergenlikte, uyum sağlamak istediğimizde, başkalarını memnun etmek için oynadığımız bir karakter, bir kişilik geliştirmeye başlarız. Kim olduğumuza dair bu küçük tavizler zamanla birikir ve gerçek benliğimizle halka sunduğumuz kişilik arasında giderek büyüyen bir uçurum yaratır. Dünya, sergilediğimiz versiyonumuzu övse de, gerçek benliğimiz görünmez kalır ve çoğu zaman fark edilmez. Asıl soru şudur: Ne zaman kendimizi incelemeye ve gerçek benliğimizi keşfetmeye zaman ayıracağız? Belki de yalnızlığın diğer insanların eksikliğinden değil, kendi gerçekliğimizle bağlantı kurmamamızdan kaynaklandığını fark ettiğimizde bu soruya cevap verebileceğiz. Kendimize vermemiz gereken sevginin yokluğu, yalnızlığın gerçek kaynağıdır. Sevgi veya arkadaşlık eksikliği değil. Sosyal onay ve uyum için kendimizi dinlemeyi bıraktığımızda gerçek benliğimizden koparız. İç görüşümüzü engelleyen bulutu temizlemenin ilk adımı bu kopukluğu kabul etmektir. Bu süreç, dış ortamı suçlamak yerine bir noktada kendimizi dinlemeyi bıraktığımızı anlamak olarak yorumlanmalıdır.
İyi haber şu ki, kaybedilen zamanı telafi etmek için her zaman bir şans vardır. Kendine dönmek zor ve uzun bir süreç olabilir. Ancak ödülleri paha biçilemez ve hayat değiştiricidir. Bu yeniden bağlanmanın ilk işareti, etrafımız insanlarla çevriliyken hala yalnız hissettiğimizi özel olarak kabul etme cesaretini gösterdiğimiz zamandır. Bu his gerçekliğimizin sonu değil, yeni bir anlayışının başlangıcıdır. Kabul görmek veya en azından reddedilmekten kaçınmak için hayatın bir sahne ve sizin de belirli bir rol oynamanız gerektiği gibi hissediyor olabilirsiniz. Carl Jung, bu davranışta yansıtılan persona kavramını araştırmıştır. Personayı çevreye uyum sağlamak için bir katman olarak kullanırız. Gerçek benliğimizle toplumun bizden bekledikleri arasında bir bağlantı görevi görür. Günlük hayatı kolaylaştırdığı için doğası gereği kötü değildir. Ancak sorun, bu maskeyle kendimizi o kadar özdeşleştirdiğimiz için gerçekte kim olduğumuzu unutmaya başladığımızda ortaya çıkar. Birçoğumuz arkadaş, iş arkadaşı veya çocuk olarak ideal örnek olma baskısını yaşamışızdır. Küçük yaşlardan itibaren kişiliklerimizin bazı yönlerini bastırmamız öğretilir. Ağlama, güçlü ol, rahatsızlık verme, zayıf olma. Bu mesajları zamanla içselleştirmemizin bir sonucu olarak zayıflıklarımız, tutkularımız veya farklı görüşlerimiz nedeniyle reddedilme korkusuyla gerçek kimliğimizin bazı yönlerini gizleriz. Bu süreç, reddedilme korkusu tarafından büyük ölçüde desteklenir. İçten içe aynı fikirde olmasanız bile bir konuşmada biriyle aynı fikirde olduğunu söyleyerek çatışmanın getireceği garip durumu kaç kez önlediniz? Maria'nın deneyimi, bu ikilemin mükemmel bir örneğidir. Maria, profesyonelliği ve becerisiyle saygı duyulan yetenekli bir avukat olarak bilinir. Ancak Maria'nın herkesten gizlediği başka bir yönü vardır. Güzel şiirler yazmayı ve sulu boya resim yapmayı sever. Bu eylemleri kamuoyundaki imajı için çok zayıf bulur. En yakın tanıdıkları bile Maria'nın tutkularından haberdar değildir. Çünkü bunları çok ustaca gizler. Gündüzleri mantık ve kararlılığın timsali olan Maria, geceleri evi sessizleştiğinde bir boşluk hissine kapılır. Arkadaşları ya da başarıları olmadığı için değil, kimliğinin bu iki yönünü uzlaştıramadığı için yalnızlık hisseder. Varoluşsal boşluğu mesleki başarılarla doldurulamaz. Sanat ve duyarlılığa değer veren gerçek benliğinin sevgiye ya da onaya layık olmadığı endişesi, onun mutsuzluğunun kaynağıdır. Bu hikaye, reddedilme korkumuzun bizi nasıl sınırlayabileceğini ve kimliğimizin önemli yönlerini gizlememize neden olabileceğini göstermektedir.
Bu içsel hapishaneden kendimizi kurtarmak ve özgünlüğümüzü yeniden ortaya çıkarmak, önce kendimiz için sonra da dünya için gerçek benliğimize geri dönüş yolculuğunun başlangıcıdır. Çağdaş toplumda başkalarının kabulünü kazanmak için sık sık kendiliğindenliğimizi ve bireyselliğimizi feda ederiz. Başkalarının beklentilerine uymak için gösterdiğimiz çaba sonucunda gerçek benliğimizden giderek uzaklaşırız ve onu görünmez bir gölgeye iteriz. Ancak bu benlik ortadan kalkmaz. Hala oradadır, atar ve kabul edilmeyi talep eder. Onu ne kadar görmezden gelirsek tezahürleri o kadar çarpık hale gelir. Bu içsel ayrılık, sürekli öfke, açık bir açıklaması olmayan endişe ve derin bir eksiklik hissi olarak ortaya çıkar. Personayı ortadan kaldırmak çözüm değildir. Çünkü sosyal etkileşimlerimizde uyum sağlama amacı taşır. Onu daha esnek ve şeffaf hale getirerek gerçek benliğimizin ortaya çıkmasını sağlamak zor olan kısımdır. Bu yeniden bütünleşme sürecinin amacı, ihmal ettiğimiz ve sosyal maskelerimizin altında gizli kalan yönlerimizi geri kazanmaktır. Sır, karanlığı bir düşman olarak değil, bütünlüğümüzün gerekli bir parçası olarak görmektir. Karanlık, keşfedilmeyi bekleyen özgünlük, metanet ve samimiyet gibi keşfedilmemiş hazineler içerir. Kendine dönmenin ilk adımı, bu dinamiğin farkına varmaktır. Samimiyeti aramak cesaret ister. Şu soruyu sormak için cesaret gerekir. Takmış olduğum tüm maskelerin altında ben kimim? Gerçekten ne düşünüyorum, ne hissediyorum ve ne istiyorum? En temel insan ihtiyaçlarından biri özgünlük arzusudur ve bu, benzersiz bir şey değildir. Hepimiz bu içsel huzursuzluğu taşırız. Tam anlamıyla kabul görmek için özlem duyarız. Bu yüzden bu arayışımızda yalnız değiliz. Bu yalnızlığı, yani içsel kopukluğu uzun süre görmezden gelmek, acı verici sonuçlara yol açar. Ruhumuzun bize söylemeye çalıştığına dikkat etmeden hareket etmeye devam ettiğimizde, bu mesafenin duygusal ve fiziksel etkilerini yaşamaya başlarız. Bu acı, ele alınmazsa psikolojik sağlığın giderek bozulmasına yol açabilecek bir durumdur. Duygusal olarak kopuk hissediyorsanız ve hayatınızın monoton bir şekilde geçtiğini düşünüyorsanız, bu bir işaret olabilir. Üzüntü bastırılır, sevinç uzaklaşır ve öfke bile yoğunluğunu yitirir.
Bu durumda sadece var oluyoruz. Kendi hayatlarımızı bir filmmiş gibi izliyor ama aslında onlara katılmıyoruz. Gerçekten yaşamıyoruz. Bu her zaman şiddetli bir depresyon olmasa da uzun süreli duygusal bastırmanın bedelidir. Sürekli akıp giden düşünceler de bu kopukluğun bir başka tipik işaretidir. Zihin, yaşadığı rahatsızlığa bir çözüm bulmaya çalışır ancak bunun yerine kafası karışır. Bende ne sorun var sorusu zihnimizde dolaşmaya başlar. Duygularımın sebebi ne? Mantıklı çözümler ararız. Ancak asıl sorun mantıksızdır. Üzüntümüzün ruhsal ve duygusal temelleri vardır ve daha fazla mantık veya üretkenlik bunu çözmez. Yiyecek ve egzersiz rutinlerimiz gibi fiziksel alışkanlıklarımızı değiştirmek veya sadece daha minnettar ve aktif olmak gibi şeylerin çözüm olduğunu kendimize ikna etmeye çalışırız. Ancak mantık veya zihinsel çabayla ruhlarımızı kurtaramayız. İçsel benliğimizle yeniden bağlantı kurmak ve kendimizi özgün bir şekilde ifade etmek, gerçek iyileşmenin yoludur. Dahası, göz ardı edilmiş yönlerimizi incelemek, cesaret ve kabullenme gerektirir. Bu dönüş zorla gerçekleştirilemez. Teoride kalırız ve gerçek sorunu çözemeyiz. Çünkü uyumsuz bir enstrümanı dokunmadan düzeltmeye çalışırız. İlişkilerde de durum aynıdır. Gerçek benliğimizden kopuk olduğumuzda içsel uyumsuzluğu yansıtan ilişkiler kurar veya sürdürürüz. Dış görünüşümüzle ilgilenen partnerler, duygusal olarak kopuk bireyler veya gerçekte yüzeysel olan arkadaşlıklar ile çevremizi sarabiliriz. Konuşuruz ama söylediklerimizin anlaşıldığını hissetmeyiz. Bizi gerçekten kabul etmezler ama bize dokunurlar. Görürüz ama tamamen kabul edilmeyiz. Jung'a göre en büyük zorluk, kendimizi tam olarak kabul etmektir. O zaman gelene kadar bizim gerçekte kim olduğumuzu da anlayamayan insanlarla etkileşime girmeye devam ederiz. Sonuç olarak sürekli olarak dikkatimizi başka yöne çekecek şeyler ararız. Saatlerce sosyal medyada gezinir, artık ilgimizi çekmeyen dizileri arka arkaya izler, yüzeysel tartışmalar yapar, aç olmadığımız halde yemek yer, dürtüsel alışverişler yapar ve kaçmak için uyuruz. Çünkü bu, yüzleşmek istemediğimiz güvensizliklerimizi yansıtır ve iç gözlem için bir fırsat olabilecek sessizlik, korkutucu bir şeye dönüşür. Bu boşluk, geçici ilişkiler, sürekli çalışma ve her zaman iyimser görünme ihtiyacını vurgulayan günümüz koşulları tarafından daha da kötüleştirilir.
En rahatsız edici yanı bu sürekli kopukluğun bir sonucu olarak en yakın ilişkilerimizi zayıflatmaya başlamamızdır. Önemli ve gerçek bir şeyi hak etmediğimizi hissetmeye başlarız. Bunu istemediğimiz için değil. Gerçek benliğimizi ortaya çıkarmak çok riskli görünüyor. Buna kendini yok sayma diyoruz. Dünya bizi reddetmeden önce kendi hayatlarımızdan kayboluyoruz. Yaşadığınız boşluktan kaçmayı bıraksanız ne olacağını hiç düşündünüz mü? Bunun yerine onunla yüzleşmeyi seçerseniz ne olur? Jung'a göre yalnızlık bir düşman değil, bir araçtır. Gerçek benliğimizden saptığımız noktaları tam olarak belirler. İnsanları kazanmak veya kendimizi güvende tutmak için ruhumuzun bazı yönlerini gizlediğimiz ve gerçek benliğimizi reddettiğimiz alanları ortaya çıkarır. Sonunda o anın acısını kucaklayıp sürekli onay ve dikkat dağıtıcı şeyler aramayı bıraktığımızda şaşırtıcı bir şey olabilir. Uzun zamandır duymadığımız bir sesi duymaya başlayabiliriz. Kendi içimizdeki en derin ses. Kendini dayatmaz veya dikkat çekmez. Sabırla sorgulamak için cesaretimizi bekler. Sevgi kazanmak veya sadece hayatta kalmak için kendimden neyi gizliyorum? Bu, bütünleşme sürecinin sırrıdır. Kusursuz değil, etkileyici değil ama bütün. Dünya bize gerçek benliğimizi gizlemeyi öğretmeden önceki halimize geri dönmek, başka birine dönüşmek değil, gerçek yoldur. Başkalarını memnun etmeye çalışmak yerine, bilinçimizin ışığından herhangi bir nedenle uzaklaştırılmış olan, marjinalleştirilmiş tüm yönlerimizi bütünleştirmek, bireyselleşme olarak bilinir. Unutulmaması gereken önemli nokta, gölgenin sadece kusurlarımızın depolandığı bir yer olmadığıdır. Bir zamanlar zararlı veya uygunsuz olarak görülen, kimliğimizin en güçlü parçaları olan yaratıcılığımız, tutkumuz ve yeteneklerimiz de orada bulunur. Bunlar yeniden keşfedilmeyi beklemektedir. Pedro'yu bir örnek olarak ele alalım. Çocukken sık sık aşırı duyarlı olarak nitelendirildiği için daha güçlü görünmek ve diğer erkeklerin beklentilerine daha uygun olmak için doğuştan gelen duyarlılığını ve sezgilerini bastırdı. Pedro mantık alanında sağlam bir mesleğe sahipti ancak bir şeylerin eksik olduğunu hissediyordu. Amacını bulma arayışının bir sonucu olarak tedaviye başladı. Gölgesiyle yüzleşerek Pedro bastırılmış bir yeteneğini geri kazanabildi. Başkalarıyla empati kurma yeteneği. Bu, onu daha az yalnız hissettirmenin yanı sıra ona yeni bir amaç verdi. İnsanların kendi keşfedilmemiş potansiyellerini keşfetmelerine yardımcı olan bir terapist oldu. Kim olduğumuzun her yönünü, saklamak istediğimiz kısımları bile kabul etmek, bireyselleşme olarak bilinir.
Evet, kızgınım. Evet, kendimi yalnız hissediyorum. Evet, kendimi gizledim. Bu farkındalıkla dinamik değişir. İdeal kabileyi bulmak yalnızlığı ortadan kaldırmaz. Aksine daha derin bir şeyi keşfetmekten gelir. Kendimizi. Kendimizi açıkça, dürüstçe ve en önemlisi nezaketle kabul ettiğimizde amaç buluruz. Başkaları tarafından kabul edildiğimizde değil. Kendimizi tamamen kucakladığımızda ancak o zaman başkalarıyla gerçek bir bağ kurabiliriz. Artık onay arıyoruz. Artık verdiğimiz izlenimle ilgilenmiyoruz. Sadece var oluyoruz. Dahası, yalnızlık, maskelerden arınmış bu samimiyet sayesinde acı verici bir deneyimden kendini keşfetme ve gerçek bağlantı kurma yolculuğuna dönüşüyor. Kim olduğumuzu ne kadar iyi yeniden keşfedip kucaklayabildiğimiz, dış beklentilere ne kadar iyi uyum sağlayabildiğimizden daha önemlidir. Bireyselleşme doğrusal bir süreç değildir. Daha çok ışık ve gölge, özel ve kamusal benliğimiz arasında süregelen bir danstır. Her zaman onay aramayı bırakıp, gerçekten önemli olan tek ses olan kendi sesimizi dinlemeye başladığımızda gerçek anlamda özgür oluruz. O zaman yalnızlık bir tehdit olarak görünmez. Çünkü kendimizi daha şefkatli ve dürüst bir şekilde algılamaya başlarız. Yalnızlık, bir müttefik ve kendimizle olan ilişkimizi güçlendirme fırsatı haline gelir. Çünkü kendimizle olan ilişkimiz, nihayetinde sahip olduğumuz en önemli ilişkidir. Ne kadar yalnız hissettiğimiz veya diğerleri bize ne kadar uzak göründüğü fark etmez. İçsel kabul, gerçek sevgiye giden ilk adımdır. Diğerleriyle gerçek bağlantılar, kendimizi tamamen kabul edip takdir ettiğimizde saklamadan gelişebilir. Sadece kendi varlığımız, yaşadığımız derin ve rahatsız edici boşluğu doldurabilir. Sonuçta, başkalarıyla nasıl bağlantı kurabilirim yerine, kendime nasıl daha sadık olabilirim önemli sorudur. Her zamanki gibi çözüm içimizde yatıyor. Maskeler veya sahte davranışlar olmadan kendimizi tamamen kabul ettiğimizde, çevremizdeki ortam daha gerçek ve cesur hayatlarımızı yansıtır. Sonuçta bu şekilde gerçek huzuru ve bağlantıyı keşfederiz. Bu mesaj size hitap ettiyse ve kendinizi keşfetme yolculuğuna başlamanın zamanının geldiğini düşünüyorsanız, aşağıdaki yorum bölümünde en çok öğrendiğiniz şeyi paylaşın. Bunun gibi daha fazla içgörülü düşünce için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Birlikte buradayız.